Herkese merhaba değerli dostlar. Astor'la ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Çok önemli bir destekte önemli bir alış gerçekleşti. Kim tarafından? Deniz Yatırım tarafından. Deniz Yatırım kim? Bu hisse senedinde en büyük işlemlerin sahibi kurum. Şimdi Deniz Yatırım'da Citibank'ın ya da daha doğrusu yabancı işlemlerin gerçekleştiği kanallar hisse senedinde belirli hareketlerin sebep oluyorlar ve hacmin ciddi miktarda artmasına sebep oluyorlar. Yani bu hisse senedinde yarın net bir hacim artışı görürseniz, özellikle ilk 5-6'ya giren bir Astor görürseniz net bir dönüş işareti olacak ve 112 TL seviyesini hedefliyor olacak hisse senedi. Ve son iki gündeki işlem hareketlerine baktığımız zaman Deniz Yatırım'ın 1,5 milyon adete yakın lot aldığını görüyoruz. Ünlü yabancı hesaplar, HSBC yabancı hesaplar, Yatırım Finans, bakın ne kadar bizim çakal çukal hesapların olduğu hareketliliğe sebep olan kurumlar varsa şu an alım tarafındalar. Satıcı kim? QNB yaklaşık 1.7 milyona yakın lot satmış ve son haftada hisse senedinde QNB net 1.8 milyon lot almıştı. Baktığımız zaman yine net takaslar bunlar. Şurada gösterdiğim gün içerisinde gerçekleşen işlemler. Yani 2 gün sonra QNB satarsa net takaslarda almış olduğu malı satmış olacak. Çünkü çoğu kez burada Deniz Yatırım alıyor, yapıyor, yaptığını görüyorsunuz. Bakıyorsunuz TB kaymış hisse senetleri. Yani virmanlanmış. Gün içerisinde kimin aldığından çok 2 gün sonra gelen net takaslarda kimin aldığı malın birazcık daha önemli. Ama aracı kurum dağılımında net bir şekilde rakamları gördüğünüz zaman az çok anlıyorsunuz hisseyle ilgili neler yapabileceklerini. Şu an baktığınız zaman bakın teknik olarak şöyle yaklaştırayım biraz daha. Hissenin kanal dibine yeniden oturduğunu gözlemliyoruz. 2023 Şubat ayından beri denediği ve önemli destek olarak çalışan ve her bant hareketinin buraya geldikten sonra üst banda, yani şuradaki yeşil banda, yani 112 bölgesine hissenin temas etmesini sağlayan önemli bir destek seviyesi ve aynı zamanda önemli bir stop loss seviyesi. Yatırımcılar bunu kanalın altında yarım gün hisse işlem görürse, 97-96'da mesela yarım gün işlem görsün, hisse alıcı tarafı zayıflayıp satıcı tarafı güçlenecektir. Bu da hissenin kısa süre içerisinde 93 bölgesine, akabinde de 90 bölgesine kadar kar satışına devam etmesi anlamına gelecek ki piyasanın şu an tam yan tahtalara yönelmeye başladığı ve en önemli şey son 2 aydır en çok para alışverişinin yaptığı, yabancıların işlem açtığı enerji firmaları içerisinde tabii Astor yok ama enerji firmaları içerisinde en çok payının arttırıldığı bir dönemde ve atak beklediğimiz enerji şirketlerine atak beklediğimiz bir dönemde hissenin bu desteği kırması birazcık zayıf geliyor açıkçası bana ve diğer taraftan Deniz Yatırım'ında işlem açması. Bakın arkadaşlar, ben ne zaman girsem bu hisse senedi yukarı gitti değil mi? Ben ne zaman satsam düştü. Mesajı veren kurum bakın diyor ben alım yaptım bugün 1.5 milyon. O yüzden hisse senedinde yarın bir yukarı tepki hareketi oluşma olasılığı var ve akabinde de hisse her bu bölgeden kalktığında üst banda değdiğinde hesap edersek 112 bölgesine kadar bir temas gelme olasılığı var. Ve diğer taraftan hissenin bu bölge yakın zamanda, yani Mayıs ayı içerisinde özellikle test edilmiş olması, bir ay önce test edilmiş olması hissenin tekrar bu bölgeye geldiğinde daha zayıf bir dirençle karşılaşacağı anlamına gelir. Çünkü denenen bir bölgeye tekrar ulaşılırsa bu bölgedeki direnç zayıflayacaktır. Ve akabinde 112'nin üzerinde alıcı trafiğinin olağan dışı şekilde artması beklenir. Bu da hissenin yakın zamanda 130 bandına, yani daha önce test edilmeyen bölgeye hissenin gelmesi anlamına gelir. Yani bu bölgeye tabii her direnç bölgesi aşılırken bu Deniz Yatırım, QNB, Yatırım Finans, Bankof ne işlem yapıyor onları takip etmek lazım. Yani hissede göz göre göre 112 geldiğinde Deniz Yatırım 2 milyon 3 milyon lot satarsa hisse senedinde açık ve net bir şekilde mesaj vermeye çalışıyor. Kardeşim ben bu hisse senedinde satış yapıyorum. Hisse senedinin düşmesini planlıyorum. Yatırımcılar bunu büyük bir çoğunluğu bu şekilde izlediği zaman ne oluyor? Bir yönlendirme aracı olarak kullanılmış oluyor kurum, aracı kurum. Ve buna benzer hareketleri defalarca gördüğümüz için hissede beklenti bu yönde olacak. İlk etapta yukarı yönde olacak. 112 bölgesini aşarken Deniz Yatırım hala parmaklamaya devam ediyorsa bu hisseyi muhtemelen 130 bandına götürüyor demektir. Ki burası az önce şurada anlattığım hikaye gibi. Bakın burası tekrar test edilirse artık bu bölgeden uzaklaşır hisse. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Yarın Twitter'dan hem de YouTube'un topluluk kısmından günlük takas hareketleriyle ilgili paylaşım yapmaya çalışacağım hisseyle ilgili. Tekrar görüşmek üzere. Bereketli kazançlar.